Bunlar ayrı. Tabii ayrı farklı alanlarda. Yok yok yok. Şimdi zaten şeyle ilgili kalfadan da.
Yanmış. Ölçtük. Arızalı çıktı. Onu değiştiriyoruz.
Şeyde yok muydu?
1972 yılında Çilingirler Çarşısı'nda okulu bitirdikten bir yıl sonra dükkan açtık, iş yerine. Elektrik tesisatı ve elektrik malzemesi üzerineydi. Onu 40 yıl orada devam ettim. O arada köylere, sanayide, şehir içinde elektrik tesisatı yapıyordum. 1990'dan sonra bu elektrikli aletlerin tamirine başladım. O zaman daha azdı. Şimdi çeşit çoğaldı. Şimdi ben futbolda oynadım. Tunca Spor'da, Kıyık semtinin takımı 14 yıl kadar. İşte hem bu iş hem futbol böyle devam etti. Anlayamadım yani <laughs> hayatın nasıl geçtiğini.
Şimdi devam ediyorsun çalışmaya.
Devam ediyorum. Sabah 10, akşam 9-10.
Yani günde 12 saat.
Yani gün 12 saat yetiştiremiyoruz bile. Bütün buradaki büfe olsun, iş yerlerinin, kuaförlerin çoğunun bana getiriyorlar yapılacak malzemelerini. Valla baştan tabii biraz şaşırdım, heyecanlandım. Beklemiyordum. Tabii insan heyecanlanıyor.